Evet, Siena'nın şu anda meydanındayız. Siena del Campo.
Siena bitti mi?
Evet, Siena bitti.
Hava da açtı biraz ama iyi oldu.
Evet, şimdi sırada Floransa var.
Nereye gidiyoruz?
Floransa. Nasıldı?
Takip. Ya bir saate yakın sürdü bakalım. Floransa'ya 2,5 kilometre kaldı görünüyor.
Ama merkezine.
Merkezine 2,5 kaldı.
Yani bence şu anda Floransa'dayız.
Tabii.
400 metre sonra döner kavşaktan dördüncü çıkışa girin. Gördüğümüz İtalyan şehirleri bir biçimde şaşırttı hep, değil mi? Hı. Sakin görünüyor bence.
Dar sokaklar.
Floransa'dayız. 40-45 dakika park yeri aradık. Sonra <laughs> bir 15-20 dakika kadar da kameramızı ve hafıza kartımızı aradık. Sonunda buradayız. Bu arada bir tane gelin gördük. Bu kiliseye girdi. Biraz dolaşacağız. Biraz bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da bakacağız.
O zaman
Hadi başlasın.
gidelim.
Floransa, Kuzey İtalya'daki Toskana bölgesinin başkentidir. İçinden geçen Arno Nehri çevresinde kurulu olan Floransa, etrafındaki yerleşim alanlarıyla beraber yaklaşık 1 milyona yakın nüfusa sahip. Ayrıca geçmişten günümüze kadar İtalya ve Avrupa'nın önemli ticaret merkezlerinden biri olmayı başarmış.
Milano'dan girdik, sonra Cenova.
Ben bütün şehirlerde bir sonraki şehir daha ne sunabilir bize diye <laughs> düşünürken her seferinde şaşırıyorum yani bu nedir ya? Floransa'ya girdik, yürümeye başladık. 5 dakika sonra manzara bu. İnanılmaz bir şey. Orta çağdan kalan bir katedral.
Girişte ambulans bekliyor kulenin girişinde. Şöyle kuleye çıkış şeyi göstereyim. Kuleye çıkış yerinde ambulans bekliyor. Adamın biri de ölçüm yapıyor elinde. Ateş ölçüyorlar. Semptom gösteren varsa hemen ambulansa atıp götürüyorlar. Şurada da bir sürü ambulans daha bekliyor. Adam ateş ölçüyor. Nasıl ortam?
İlginç. Yani bir atmosfer var sanki ve bulutlu hava da uydu gibi sanki buraya. Yani binaların tarzına, renklerine falan. Değil mi? Güzel.
Şu ilerideki tarihi köprüye gideceğiz.
Hmm.
Bu köprünün öbür tarafındaki şey köprü. Yani üstü dükkanların olduğu bir köprü var.
Hmm.
Ponte Vecchio.
Özellikle şu sıradaki evler çok güzel. Floransa antik döneme dayanan tarihi yapısı, kültürü ve mimari dokusu ile ülkenin en gözde turizm merkezlerinden biridir. Rönesans'ın doğduğu yer olarak kabul edilen Floransa'da bu akımın temsilcileri olan Leonardo da Vinci, Michelangelo ve Dante gibi birçok ünlü sanatçı yetişmiştir. Tarihi şehir merkezinde bulunan Signoria Meydanı, Arno Nehri'nin iki yakasını birbirine bağlayan Ponte Vecchio Köprüsü, Duomo Meydanı ve bu meydanda bulunan Floransa Katedrali ve Floransa'yı panoramik görebileceğiniz Michelangelo Meydanı başlıca gezilmesi gereken yerler arasında.
Var bunlardan öyle bir şey. İki tanesi galiba Floransa'da. Başka bir yerde daha var da bilmiyorum tam. Irganlı Çarşılı Köprü'nün <laughs> Floransa şubesi.
Hadi gidip bakalım nasıl bir yermiş.
Bursalılar iyi bilir. Bursa tabii. Var öyle.
Ponte Vecchio, Floransa'da Arno Nehri'nin iki yakasını birbirine bağlayan en eski köprüymüş. Köprünün tarihinin Romalılar dönemine dayandığı düşünülmekte. Ayrıca Floransa'da Orta Çağ'dan günümüze dek ayakta kalan tek köprü Ponte Vecchio'ymuş. Sıralı dükkanların yer aldığı köprü, Rönesans döneminde şehrin en önemli altın ve gümüş pazarı olmuş. Günümüzde de kuyumcuların yer aldığı köprü bu yönüyle turistlerce ilgi görmekte. Tabii biz de bu tarihi köprüyü görmeden olmaz deyip kuyumcuların vitrinlerine bir göz atıyoruz. Piazza dello Signora.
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 Burada güzel bina var. Saat Kulesi.
Bir meydan.
Bir de heykel var. Gel heykele bakalım.
Gece Floransa'da konaklayacağız. Ücretsiz bir otopark bulduğumuz için akşam yemeğimizi dışarıda yemeye karar veriyoruz ve daha sonra Floransa gece turu. Pazar gecesi olması nedeniyle sokaklar çok kalabalık değil. Muhtemelen cumartesi geceleri daha kalabalıktır. Ertesi gün güneşli bir hava var Floransa'da. Biz de bir önceki gün gezmediğimiz yerleri dolaşıyoruz. Ana hedefimiz Floransa manzarası görmek için Michelangelo Meydanı.
Floransa'dan yola çıktık. Bologna'ya doğru ilerliyoruz. 1 saat 15 dakikalık aşağı yukarı yolumuz var. Floransa izlenimlerimizi paylaşalım dedik. Ne dersin?
Ya Floransa güzel bir şehir ama hani anlatıldığı kadar da böyle
Evet.
ve hani fotoğraflarda göründüğü kadar da acayip böyle bir şey değil yani. Ya da biz çok alıştık artık şeye.
Çok, evet.
Alıştık.
Çok etkileyici gelmedi yani bir sebepten dolayı değil mi? Mimarisi, etraftaki heykeller vesaireler, o da olabilir tabii ki.
Biz çok alıştık.
Ama <coughs> Siena, Ceneva, onlar çok çok daha etkileyici şehirlerdi bence. Bir tane bir katedral var büyük, Orta Çağ'dan kalma, çok çok büyük gerçekten. Onun dışında da çok bir şey yok. Belki müzeleri güzeldir, değil mi?
Ya müzelerin girişi şöyle, biletleri bir yerde satıyorlar. Hangi müzeye girmek istiyorsan o katedralin orada öyle bir yer var. Hangisine gitmek istiyorsan ona gidiyorsun. Hem onun önünde çok kuyruk var hem de müzelerin kendi girişinde çok kuyruk var. Şey çok, bir de korona sebebiyle böyle yavaş yavaş alıyorlar içeriye.
Evet.
Bayağı hani uzun sürüyor. Biz öyle bir şansımız olmadığı için onları çok görmedik. Daha çok gezip gör, ye iç deyip dönüyoruz yani.
Evet. Evet. Güzel pizza yedik. Dün akşam şarap içtik. Bir bara gidip. Keyifliydi genel olarak ve az insan var. Yani korona sebebiyle herhalde.
Yol kalabalık bugün ya.
Ha?
Kalabalık.
Yani yine de hani böyle çok kalabalık gezemiyoruz gibi değil yani hani yine de rahat geziliyor.
Koronaya rağmen iyi bir kalabalık vardı bence, biliyor musun?
Hı.
Yani bu kadar normalde demek ki adım atacak yer bulamıyorsundur o zaman.
İşte normalde ne kadar tabii tabii muhtemelen itiş kakış yürüyorsun oralarda.
Para. Telepas mı para mı acaba?
Peki. Şimdi paralı geçişe geldik. Bence buradan bilet alacağız biz. İleride ödeyeceğiz.
Lepto Telepas aynısı.
Evet.
Tamam.
Bakalım.
Göstereyim böyle.
Hadi bunu da gösterelim.
Biglietto della pasta. İnşallah böyledir. Belli olmaz inşallah. Bak yine. Bak yine bir şey yazmamış.
Bir şey yazmaması <laughs> çok alacaklar <laughs> demek ki.
Çok alacaklar demek.
Çünkü ne zaman bir şey yazmasa muhtemelen tam tarifi alıyorlar yani.
Bak orada işte.
Bazen küçük küçük paralar verdik. 1 euro, 1,5 euro, 2 euro gibi. Bir kere 10, 10, 15 gibi, 12 gibi değil mi?
Bazen de 10 euro.
Yani ne zaman bir şey yazmasa iyi para verdik. Bakalım.